Ooh, I wanna take all the best of my life. I wanna drive you till the
Sevgili çocuklar, Kanal D Çocuk Kulübü sinemayı evinize getiriyor. Sinema kuşağında bu hafta izleyeceğiniz film Maceracı Kardeşler. Macera tutkunu iki kardeşte bir atın heyecan dolu hikayesi sizleri bekliyor. Kanal D Çocuk Kulübü Sinema Kuşağı bu cumartesi ve her cumartesi Kanal D'de.
Bu program Platin A Ş tarafından hazırlanmıştır.
Neden işe yaramayan sıradan paspaslarla uğraşarak zaman kaybediyorsunuz? Sıkıntı çekmeyi bırakın ve geleceğe yol alın. İşte P V A on X. Evinizdeki her yüzeyi sıradan paspastan on kat daha hızlı temizleyip kurulayan, vakum etkisiyle çok güçlü, devrim yaratan temizleme aleti. P V A on X bir kutu kolayı emerek yutar. Yapışkan pislikleri mıknatıs gibi çeker. P V A on X özel temizleyicilere gerek kalmadan kırmızı şarap gibi çıkarılması imkansız sıvıları çeker alır. Her tür pislik ve yüzey temizlenir, kurulanır. Ve dahası P V A on X'i nasıl çok ucuza alacağınızı göstereceğiz. Bu inanılmaz önerinin detayları az sonra. Sıradan paspaslarla boğuşarak zaman kaybetmeyin. P V A on X'e sahip olun ve tüm evinizi on kat daha hızlı temizleyip kurulayın. San Francisco Marine World'e hoş geldiniz. Kuantum testinin sunucuları Nancy Nelson ve Roger Nolan.
Merhaba.
Merhaba.
Mükemmeliyeti arayan kuantum testine hoş geldiniz. Bugün yeni temizleme aletimizi hep birlikte test edeceğiz. Bu temizleme aleti evde herhangi bir yüzeyi temizler ve saniyesinde kurular. Bize milyonlarca lira kazandıracak bir yöntem. Yerleri sıradan bir paspastan on kat daha hızlı silip kurulayarak zaman kazandırır.
Aa, bir dakika, bir dakika bekle. Ev işlerimizi on kat daha hızlı bitirebileceğiz, öyle mi? O halde bunu kesinlikle görmeliyiz.
Tamam. Şimdi konuğumuz bize her şeyi gösterecek. Kuantum Laboratuvarı ve test ünitesinden ürün uzmanı Mick Hasty. Mick?
Mick bizden utandı galiba. Mick!
Buradayım Roger.
Oo! <laughs> Kendine bir bak.
Hemen yağmurlukları giymenizi istiyorum.
Yağmurluklar? Niye bir yağmurluğa ihtiyacınız var?
Senin yeni temizleme aletiyle bize değişik şovlar yapacağını düşünüyordum.
Arkadaşım Tiny sizlere şovumu göstermemde yardım etmek için burada. Teşekkür ederim. İşte çalışıyor.
Ha, evet.
Oo! Tiny ne yapacak?
Aa! Aa!
Aa!
<laughs> Mik, Mik. Nedir bu böyle?
Ay!
Arkadaşım Tiny'den sizlere biraz çamurlu su.
Ay nedir bu?
Ee, bize yeni temizleme aletiyle şovlar sunacağını düşünüyordum.
Evet, işte burada. P V A on X.
Bir paspasa benziyor.
Aha.
Bu sıradan bir paspas değil. Bu bir vakumlu paspas. Sadece şuraya bakın. Çünkü elektrikli süpürge nasıl pisliği alıyorsa bu da tüm sıvıyı emecektir. Şimdi bana söyleyebilir misiniz? Bir paspasın hiç yerleri temizleyip aynı anda kuruladığını gördünüz mü?
Kuru mu?
Evet, kuru.
Hayır hayır, kuruması en azından on beş, bilemedin yirmi dakika alır.
Evet, haklısın.
Normalde. Bana bir iyilik yapar mısın Nancy? Şurada bir kağıt mendilim olacak.
Evet. Evet.
Evet, o P V A on X'le temizlediğim yüzeyi kontrol edebilir misin?
Ha tamam. Şuna bir bak. Kuru.
Görebilir miyim?
Bu tamamen kuru. Bak şuna, bu inanılmaz.
İnanılmaz değil mi?
Aman tanrım.
Buna neden güçlü vakum etkili P V A on X diye isim verdiklerini şimdi daha iyi anlıyorum.
Peki neden on X?
Neden mi on X? Çünkü yerleri sıradan bir paspastan on kat daha hızlı zamanda temizliyor ve kuru bırakıyor.
Şuna bir bak. On kat daha mı hızlı?
Daha da fazla. Çünkü yalnızca yerleri temizlemiyor. P V A on X evdeki her yüzeye tesir ediyor. Duvarlarda süper etki bırakıyor.
Dalga geçme. Şuna bir bak.
Hayır hayır, çok beğeneceksiniz. Şu pencereye bakar mısın? Gördüğünüz gibi camı hiç çizmiyor çünkü yüzeyi kuru bırakıyor.
İnanılmaz. Harika.
Eski paspasınızla zaman ve enerji kaybına son verin ve geleceğe P V A on X'le adım atın. Normal paspasa göre evinizde her yüzeyi on kat daha hızlı silen ve kurulayan güçlü vakum etkili temizleme aleti. İşte P V A on X. Sıradan paspaslar döküntüleri bile ememez. P V A on X ise dev döküntüleri mıknatıs gibi çeker. Bir kutu kolayı saniyeler içinde temizler ve kurutur. Bebek döküntüleri gibi yapışkan pislikler mucize gibi kaybolur. Paspaslamadan önce süpürmek için zaman kaybetmezsiniz.